Selam arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Umarım herkes çok iyi, sağlıklı, mutlu, huzurlu, iyisinizdir. Dilerim böylesinizdir. İkizler bu hafta yani 18-24 Eylül haftası sizin tarot açılımınızı başlatalım istiyorum. Bakalım nasıl bir süreç içinde olacak bir hafta sizi bekliyor dedi kartlarımız. Hemen biz de niyetlerimizi alıyoruz. Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Okumamız, açılımımız bitene kadar arkadaşlar, canlar, hemen siz de niyetlerinizi alın. Başlıyoruz. Bakalım 18 ve 24 Eylül haftası siz ikizler ne gibi bir süreç içindesiniz dedikten sonra kartlarımızı açmaktayız. Siz de niyetlerinizi alın ikizler. Bulunduğunuz ortamdan çok hoşnutsuzsunuz. O kadar çok hoşnutsuzsunuz ki çok zorlu zamanlardan geçiyor ve bu zorlu zamanlarda işler bir türlü düzelmediğini düşünüyorsunuz. Rahatlamak istediğiniz şu zaman sürecinde huzura kavuşmanın yolunu bulmakla uğraştığınız, depresyonun ve bir hastalığın da artık ya depresyonunuz bitiyor, bir hastalığınız bitebilir, seyahat veya sizler bir seyahate çıkabilme ihtiyacınızı duyabilirsiniz, çıkabilirsiniz ya da yer değiştirme olasılığınızın yüksek olacağını ve harika bir fırsat bu hafta siz ikizler için söz konusu. Cesur olacağınız bir haftadasınız ve gözü pek ve iyimser olarak harekete geçme zamanının geldiğinin bilincine varın. Sizler heyecanlandıran şeyler yapacaksınız. Ne kadar çok çalışırsanız o kadar emeklerinizi alacağınız, hayata dengeyi sağlamak gerektiğini biliyor, başkalarının yardımı etmesine de izin vereceğiniz şu haftada artık stresin size yol açtığı bir takım sağlık sorunları yaşama ihtimalinizin yüksek olabileceğini de söyler kartlarımız arkadaşlar. Sizler bu hafta stresli bir haftadan geçebilir ve bu stresli haftadan dolayı arkadaşlarım sağlık sorunlarıyla karşılaşma ihtimalinizin pek bir yüksek olacağından kaynaklı dikkat edin derim. Gerçek zorluklara dönüşen negatif düşünceleriniz var sizin hayatınızda. Parayla ilgili konular sizin bu hafta gündeminizde söz konusu. Başkalarından yardım istemediğiniz sürece sizler ruhsal bir sorunla kendi kendinizle kavgalarınız bitmeyecek. Serbest çalışma konusunda kötü zamanlardan geçen sizler maddi sıkıntılarınızın bu hafta biraz zorlayacak olduğunu, Ve sizin hayatınızda harika bir fırsat çıkarak kutlanacak o kadar güzel bir durumunuz ve olayınız olacak. Partner olabilir bu. Size gelen ve huzur ve bolluk içinde ilahi varlığa ve meleklere şükranlarınızı sunacağınız, duada ve meditasyonda olacağınız ikizler özel hayatınızda huzur ve memnuniyetli bir şekilde hayatınızı ilerletmek istediğinizi söylüyorsunuz. Artık bu çok çalışmanın o maddi sıkıntılarınızı sona ereceği bir haftada söz konusu diyebilirim arkadaşlarım. Evet, artık o kara bulutlar dağılıyor hayatınızda. Sıkıntılı süreçler bitiyor. Bir yol seçmiş ve bu yol seçtiğiniz her neyse bu yol sizin için en iyisini seçmiş olduğunuzu söylüyor. Güneş kartımızla. Siz seçtiğiniz o yolun her neyse bu yol senin için en iyisi dedi. Siz bilinçli bir öz sevgiye ulaşmış oluşunuz arkadaşlarım, kendinizi sevdiğiniz ve kendinize iyi baktığınız bu hafta içinde ve kendi önceliğinizi artık önceliğinize alıyorsunuz. Çünkü sizler çok fazla korkmuş, korkunun pençesinde eylemlerinizi ve planlarınızı hep sınırlandırmışsınız. Hayatın sana sürekli işkenceden, canlı duygularla hareketlenen siz ikizler artık bu süreçten çıkıyorsunuz. Kabuğunuzdan çıkacaksınız. Bu hayatın sana sürekli işkence eden, canlı duygularla hareket eden, içinizde fırtınalar kopan, ne bileyim korkunun pençesinde eylemlerinizi ve planlarınızı ne kadar da sınırlamış olursanız olun, artık kabuğunuzdan çıkıyor ve kendiniz olmaktan ve isteklerinizi ifade etmekten karşı tarafa kesinlikle mahrum bırakmayacaksınız dedi kartlarımız. Bu hafta sizler bir değişim, dönüşüm ve kendi kabuğunuzu da kıracağınız ve kırdığınız bir hafta söz konusu. Bilgeliğe ulaşma potansiyelinizi gerçekleştiriyor artık. Sizin bir bilgeliğe ulaşmanızdan kaynaklı bu hafta potansiyelinizi gerçekleştireceğiniz, talihin getirdiklerini bekliyor ve kabulleniyor oluşunuz. Arkadaşlarım, geçmişin zincirlerinden kurtulduğunuzda bir hafta sizin için. Bu hafta sizler geçmişin zincirlerinden kurtuluyorsunuz artık. Boğalar, bilgeliğe ulaşmanın potansiyelini bu hafta kat be kat yaşayacaksınız. Talihin getirdiklerini bekliyor ve kabul edeceğiniz şu hafta içinde kabuğunuzdan çıkıyor. Uyum ve denge bir Uyumlu bir denge içinde olmak istiyor ve sizler arkadaşlarım çevrenizdeki bazı kişilere, durumlara uyumlu hareket edeceğiniz, zihninizden geçirdiklerinizi hayatınıza çektiğinizin farkına varın. Zihninizden ne geçirirseniz bu hafta hayatınıza şıp diye damlayabileceği bir dönem, bir hafta. Neye odaklanırsanız, neye ihtiyaç duyarsanız bunlara çok önem, bunları zihninizden çok önemli olarak geçirin. Kelimelerinizi doğru düzgün seçin. Çünkü neye odaklandığın ve neye ihtiyaç duyduğun çok önemli. Farkında ol. Bu hafta bir farkında ol dedi. Zihninden geçirdiklerini hayatına çekme, bir mıknatıs gibi bu hafta hayatınıza zihninizden geçirdiklerinizi çekme ihtimalinizin çok yüksek oluşu ve iletişim kurma, haber alma isteği çok fazla sizde bu hafta. Bir kişiyle iletişim, bu partneriniz olabilir. Aklınızdaki kişi olabilir. İletişim kurma ihtiyacı ve haber alma isteği bu hafta sizde çok fazla dürtüsel olarak istediğinizi söylüyor kartlarımız. Ve karşı taraftan da bir iletişim bekleyen bir ikizler sizler varsınız canlar. Şimdi devam edelim. Artık bu hafta güçleniyorsunuz. Sizler kendi benliğinizi ortaya koyarak kendi hikayenizi değiştirme gücüne, yetisine sahip ve bir siz diyorsunuz ki ben değerliyim. Ben değerliyim. Artık kendi hikayemi değiştirme gücüm var. Kendi hayatımı değiştirme gücüm var. Çünkü ben değerliyim. Bu dünyaya bir daha gelmeyeceğim diyen ikizler burcumuz var. Bu hafta ailesel tartışmalarınızdan uzak durun. Evinizde bir takım ne bileyim elektroniktir, sıkıntılı, böyle zarar açacak bir sıkıntılı süreçlerinize de çok ama çok dikkat edin. Arkadaşlar, kardeşler arasında çatışmalarınızdan da uzak durun dedi kartlarımız. Arkadaşlarınız, kardeşleriniz, partnerinizle de bir tartışma söz konusuysa bunlardan da uzak durun ikizler. Bu hafta sizin için kartlar bu yönde çıktı. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Öbür videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.